Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, ben yeni bir hesap açtım. Sıfır hesap. Ee, Among Us, Among Us diye bir hesap. Hemen oyunumuza girelim. Oyunumuz açılıyor. Ve arkadaşlar biliyorsunuz yeni güncelleme geldi birkaç gün önce. Gördüğünüz gibi. Evet, oyunumuza başlayalım. Şuraya pustuk. Evet arkadaşlar, oyunu kazanıyoruz. Kaç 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 kaç. Ve maçı kazandık. Yes. Önce arkadaşlar bize gördüğünüz gibi kutu geldi. Açalım kutumuzu. Profilimizi de Shelly yaptık. Arkadaşlar ben biraz kasayım. Yani hesaplaşmaya kadar ben kasayım kupamı. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, dükkandan bir mega kutu, bir rozet paketi, bir altın, bir büyük kutu, bir daha mega kutu, güç puanı ve Daryl ve Daryl'ın mega kutu Daryl kostümü. Hemen açalım.
Evet, Poco ve Poco'nun ve Poco'nun güç puanı. Yay. Şimdi rozet paketi. Evet, güzel. Bunu açalım. Yani altın. Ve Barley. Barley. Al dedik. Kime kullanalım? Shelly'e kullanalım. Ee, arkadaşlar kesinlikle karakterlerinizi yükseltmeyin. Eğer karakterlerinizi yükseltirseniz, yani eğer karakterlerinizi yükseltirseniz ee, nasıl diyeyim, hep aksesuar çıkar. Yani bana hep öyle oldu. Ben hep karakterleri yükselttim. Ve bir Poco'nun ay güç puanı. Başka da bir şey yok. Bu arada Mortis sahilde kostümü çok güzel. Ee, elmas biriktirip almayı düşünüyorum ki alabilir miyim bilmiyorum. Şimdi de Nita'mızı alalım. Ve Nita. Çok güzel arkadaşlar. Yani ilk açtığımız hesap hesabın beş karakteri oldu. Mükemmel. Neyse, şimdi devam edelim. Ve kazandık. Yıldız oyuncuyuz. altmış jeton. Yes. Şimdi hesaplaşmaya çok az kaldı. Hesaplaşmaya kadar kasayım ve daha sonra görüşürüz.
Ve arkadaşlar biliyorsunuz yeni karakter Buzz geldi. Ee, neyse bize de Brawl Pass'ten elmas geldi. <laughs> Şekilde hemen Buzz'a gidelim. Buzz. Evet, gördüğünüz gibi karakter çok güzel. Şöyle yavaş. Bu şekilde kendisi dönüyor arkadaşlar, karakterler zaten biliyorsunuzdur. Bakın şimdi bunu ters çevireceğim. Böyle ters çevirdim, ellemiyorum. Ve kendisi dönüyor. Gerçekten e, çok güzel bir karakter. Denedim. Ama arkadaşlar ben şu karakterin etrafında e, neden çizgiler olduğunu anlayamadım. Bak şöyle. Bak şöyle gidiyoruz da işte bilen varsa bu baz, bazın etrafındaki çizgilerin ne işe yaradığını yorumlara yazabilir mi? Çünkü ben bilemedim yani. Evet arkadaşlar, hesaplaşmadan da iki maç yapacağım ve videoyu bitireceğim. Hemen şuradan tek. Gel bakayım sen buraya.
Arkadaşlar böyle pusanlar da olabiliyor. Şöyle pusalım mesela. Ultimiz e, Daryl'ın Daryl'la pusmanız ve işte Bull'la falan da pusabilirsiniz. Yani ultisi kendiliğinden dolan karakterlerle e, pusabilirsiniz. Yanınıza biri geldiğinde e, direkt onu alt edebilirsiniz. Gidelim. Ya abi, bu bizi yer dedik fakat yedi. <laughs> Evet, yemedi. <laughs> Ve on kupa geldi. Arkadaşlar ee, şimdi hesaplaşmadan iki maç yapmak istemedim. Ee, burada videoyu bitiriyorum. Herkesi çok seviyorum. Böyle de Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız ee, yorumlara yazın Brawl Stars videoları gelsin diye. Ee, ben daha çok Brawl Stars videoları atarım. Bu arada e, çok e, yani çok müsait olmadığım için çok fazla video atamıyorum yani. Ya haftada bir kez ya da ayda bir kez yani öyle atıyorum. Ee, bu yüzden ama yani kendi telefonum olunca atacağım e, düzenli olarak video. Ee, şu anda bu babamın telefonu zaten. Benim telefonum değil. Ee, herkes çok seviyorum. Hayırlı günler. <laughs> Hayırlı günler diyorum. Neyse, herkes çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi böyle daha fazla Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.